Merhabalar Burç TV takipçileri. 2020 yılı için sevgili yay burçları adına kahve içtim. Fallarını kapattım. Bakalım 2020 yılı için yay burçlarını neler bekliyor? Falımızda neler çıkacak? Yavaşça açıyorum falınızı. Şöyle, oh, bu nedir böyle? Bir bakalım. Telvelerimiz içinde kaldı. Şöyle bir sıkıntılarımızı atalım değil mi? Parça parça. 2020'ye yay burçları biraz sıkıntılı mı girecek? Nedir? Bakın sıkıntıları atacağız ama hepsini 2020'de. Sanırım bizim de gayretimizle. Şakası bir yana kahveyi de çok fazla koymuştum. Kahveyi çok sevdiğim için. <laughs> Şöyle bir bakalım. Hep birlikte şöyle etrafına bir bakalım. Bakın evet, bir karamsarlıkla, bir sıkıntıyla belki yıla başlıyor olabilirsiniz ama sonra parça parça böyle içinizin ferahladığı, rahatladığı, bakın açıldığı içinizin sıkıntıları atsınız. Kocaman bir yıl olacak bence ama bu yıl böyle hani çok keskin hatları olan, çok büyük şeylere imza attığınız, hatırlayabileceğiniz bir yıl olacak bence. Çünkü böyle çok belirgin hatları çıkmış. Böyle küçük küçük ufak ufak değil de böyle keskin hatları olan bir fal çıkmış. Biraz değişik bir fal bu. Siz de fark etmişsinizdir. Bakın bir kere bu haneyi temsil ediyor ve hane içerisinde bakın şurada böyle bir boğa gibi bir güç kocaman böyle hanenin ortasına yatıyor. Çok büyük bir güç elde edeceksiniz sevgili yaylar. Bu maddi ya da manevi olabilir ama böyle aile içerisinde saygınız, sevginiz, işte sözünüz daha geçerli olabilir. Saygınız ve sevginiz artabilir. Çok güçlü pozisyona geçebilirsiniz. İlişkinizde artık sizin dediğiniz olabilir. Belki uzun yıllardır ilişkisinde problemler yaşayan bir Başak yay burcuysanız, kusura bakmayın yay burçları, yay burcuysanız bu saatten sonra böyle hani sizin dediğiniz olabilir. Boğa gibi güçlü çıkmışsınız. Artık istediğinizi yaptırma vakti gelmiş. 2020 sizin yılınız olacak. İstediğiniz her konuda güç sizden yana olacak. Bu iş hayatı için de olabilir. İş hayatında olan bir yay burcuysanız büyük ihtimalle iş ortamına da bir yöneticilik pozisyonuna geçebilirsiniz. Terfi alabilirsiniz. Maaş zammı alabilirsiniz. Hani böyle çok büyük güç sizden yana gibi gözüküyor. Çok böyle hanenin ortasında böyle boğa gibi çıkmışsınız. Çok güçlü çıkmışsınız. Bakın şurada böyle bir boynunu bükmüş.
Ve size arkasını dönmüş kırgın biri var. Sizler yay burçları böyle çok eğlenceli, çok neşeli, çok pozitif insanlarsınız normalde. Sizin hani böyle bir eğlenceye gitmek gerekiyorsa yanınıza bir tane yay burcunu kesinlikle almanız gerekir. Ortamı şenlendirsin, eğlendirsin, güzel enerjisiyle ortamı yükseltsin diye. Normalde öyle birisiniz ama sanırım böyle birinin kalbini kırmışsınız. Size arkasını dönmüş, kalp kırıklığı var, sırtı bükülmüş. Yani böyle sizi düşünüyor aslında bu kişi ama arkasını da dönmüş, size kırgın biri var. O kişinin karşısında da bakın başka biri bu. Ona teselli veren biri. Eğer ki ilişkisi olan bir yay burcuysanız, ilişkinizde kalp kırdığınıza inanıyorsanız bu süreçte bence hızlı bir şekilde onun gönlünü almaya çalışın. Çünkü karşısına başka biri çıkabilir. Bakın daha güçlü biri, büyük biri o kişinin karşısında burun buruna vermiş, onu teselli ediyor gibi gözüküyor ama eğer ki partnerinizin, eşinizin, sevgilinizin kalbini kırdıysanız, arkasına dönmesine neden olduysanız biraz dikkatli olun. Çünkü karşısına başka biri çıkabilir. Ona teselli veriyormuş gibi gözüküp ama tabii ki de sizinle olan ilişkisine zarar verecek başka biri olabilir bu. Biraz dikkatli davranın. Aniden sinirlenip fevri davranmamaya çalışın. Bakın şurada görüyorsunuz siz de. Şu bir deniz atı değil mi? Şöyle bir tam fincanın orta yerinde bir deniz atı var. 2020 sizin muradınızın gerçekleştiği, uzun zamandır beklediğiniz her şeyin kesinlikle olacağı çok keskin hatlarıyla. Bakın böyle normal küçük olaylar falan değil de böyle büyük olayları yaşayacağınız, işte bir doğum olur, bu yılı unutamazsınız. 2020 yılında doğum yapmıştım dersiniz, işte ya da bebeğimiz olmuştu dersiniz. 2020 yılında evlenme teklifi almıştım diyebilirsiniz. 2020'de evlenmiştim diyebilirsiniz. İşte 2020 yılında mezun olmuştum, yeni iş hayatına girmiştim diyebilirsiniz. Keskin hatlarıyla güzel şeyler yaşayabileceğiniz ama bu deniz atı muradınızın olacağı, çok mutlu olacağınız bir yıl olacak bence. Çok güzel çıkmış falın ortasında bir deniz atı. Çok keskin, çok güzel gözüküyor. Onun haricinde böyle kalabalık ortamlara girdiğiniz böyle yoğun bir yıl olacak. Çok fazla eğleneceğiniz bir yıl olacak. Çünkü siz eğlenmeyi çok seviyorsunuz. Hani her sıkıntınız varsa bile sıkıntıları bir kenara koyup böyle eğlenmeyi çok seven insansınız. Hani neşeniz hep yüksek sizin. Ben çok severim yay burçlarını. Çok eğlencelidirler. Böyle sanki 2020 yılında da sıkıntılarınız, yoğunluğunuz her ne olursa olsun böyle enerjinizin çok yüksek olacağı bir yıl olacak yine. Çok keyifli bir yıl olacak. Zaten dediğim gibi bak çok boğa çıkmış, çok güçlüsünüz. Kalbi kırık biri çıkmış, deniz atı çıkmış. Hani büyük olaylara imza atacaksınız ama öyle hani küçük küçük ayrıntı falan çok yok. Bakın şurada böyle bir Karanlığın içerisinde bir, ben bunu bir bebek gibi görüyorum ama sanki böyle küçük bir bebek yatıyor gibi. Uzun zamandır bebek bekleyen bir yay burcuysanız bebek sahibi olabilirsiniz. Böyle karanlığın, sıkıntının ortasına doğmuş bir bebek gibi güzel bir bebek haberi alabilirsiniz. Sizle alakalı olabilir, kardeşlerinizden biri olabilir, torununuz olabilir, arkadaş çevrenizde olabilir, bir haber de alabilirsiniz ama bir bebek haberi alacaksınız. Sizi bu çok mutlu edecek. Çünkü uzun zamandır bekleyen birinin sanki bu bebek haberi. Çok temiz bir haber çıkmış. Bakalım. Dışarıya yolunuz var ve hatta şöyle ki yurt dışı bağlantılı iş kurabilirsiniz. Yani böyle yurt dışı bağlantılı bir para alışverişi, mal mülk alışverişi, herhangi bir şey olabilir. Dışarıya çok taşmış kahve. Şöyle tekrar bakalım. Evet, bu mal mülkle alakalı bir şey sanki. Hani böyle yurt dışı ile bağlantılı bir iş yapabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir işe girebilirsiniz 2020 yılı içerisinde. Ama güzel gelirler, güzel kazançların olduğu bir iş olacak bu. Çok ferah çıkmış falınız bu. Burada. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Tabağımızda daha çok şey çıkmış sanki. Bakalım yay burçları birer dilek tutun içinizden ama sanki böyle bir değil de 2-3 tane dileğiniz var. Yani hani bir tane bir şey isteyemiyorum bu yıl. Bu yıl kendim için, ailem için, sevdiklerim için çok şey istiyorum dediğiniz bir yıl olabilir. Bakın burada düşünen iki tane insan, bir, üç, üç hatta böyle. İki yetişkin bir çocuk gibi. Aile içerisinde çok düşündüğünüz, böyle tasalandığınız, olmasını istediğiniz, kafa yorduğunuz herhangi bir şey var. Böyle düşüncenizde bir olaylar var. Bakın önünüz tertemiz çıkmış. Her ne istiyorsanız ailecek. Yani bir şey dert etmiş olabilirsiniz. 2020 yılından bir şey ümit etmiş olabilirsiniz. Hani işim olsun, okul bitsin, işte çocuğum olsun, evlilik olsun, bir şey ailece sanki istediğiniz, ailece kafanızda sürekli yatıp kalkıp düşündüğünüz bir olay var ve bakın tertemiz çıkmış önü 2020 yılında bunun gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Çok mutlu olacaksınız. Çok keyifli bir yıl olacak sizin için bu. Bakın şurada çok güçlü bir kadın figürü çıkmış. Her ne yaparsanız yapın bir kadın sizin arkanızda duracak. Bu kadın çok güçlü bir kadın. Yani manevi olarak diye düşünüyorum. Manevi olarak size çok büyük güç veren, destek veren, koca yürekli bir kadın bu böyle. Ve size her konuda destek çıkacak. Size ve ailenize destek çıkacak biri çıkmış. Ya da ailenizdeki kadın olabilir bu. Anneniz olabilir. Çok büyük bir güç. Arkadaşınız da olabilir tabii. Size verdiği güç var. Bakın şurada yalnız şöyle tuttuğumuzda bir şöyle koyalım.
Şurada bir ördek çıkmış. Sanki ördek kafası her şeyle böyle bir ördek. Ördek fallarda böyle büyük bir hata, yanlışlık olabiliyor. Yani 2020 yılında bir şeye dikkat edin. Böyle iş değişikliği yaparken ya da işte partnerinizden ayrılmak isteyebilirsiniz. Hani yapacağınız hareketlerde bir kez daha düşünün. Çünkü böyle ördek aptallık derler, yanlışlık derler. Hani böyle kaba tabir ettim biraz ama hani böyle hatalı davranış gibi. Hatalı davranmamaya çalışın. Bir karar verirken kararsız kalıp yanlış seçim yapabilirsiniz. Ya da yanlış seçim yapmışsanız 2020'de yanlış seçim yaptım diyebilirsiniz. Yani iş değişikliği yapabilirsiniz ya da yapmışsınızdır bu 2019'un sonlarında pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Bir ayrılık söz konusudur. Bundan dolayı da mutsuz olabilirsiniz. Böyle bir durum da yaşanabilir. Bakın şurada bir aslan figürü çıkmış. Aslan büyük bir güç. Bir konuda inanılmaz derecede böyle kükreyeceksiniz. Dediğinizi yaptıracaksınız. Yani bu yıl içerisinde uzun zamandır böyle hani istediğiniz ama böyle başaramadığınız bir şey varsa yeter artık deyip hani böyle aslan gibi kükreyip artık buranın hakimi benim, bundan sonra benim sözüm geçer ve benim dediğim olacak, aksi de olamaz şeklinde bir tavır sergileyebilirsiniz. Dimdik ayaktasınız, aslan gibi böyle kükrüyorsunuz ve dediğinizi yaptırıyorsunuz. İlişkinizde, özellikle ikili ilişkilerde bu bence artık sizin dediğiniz olacak, sizin sözünüz geçecek. Böyle daha güçlü kendinizi hissettiğiniz bir yıl olacak. Bakın şurada bir tane deve var. Devenin arkasında da elimle elledim, biraz bozdum ama şurada bir deve figürü vardı. Arkasında da bir insan vardı. Deve mal mülk derler. Bu yıl böyle para biriktirebilirsiniz. Gelirleriniz artabilir. Araba, arsa, herhangi bir şey alma söz konusu olabilir ama ya da iş kurabilirsiniz ya da işinizde terfi olabilir, maaş zammı olabilir ama sanki bu yıl böyle bereketli bir yıl olacak. Deve yüküyle geldi derler. Hani böyle yüktür, maldır. Büyük ihtimalle malınız, mülkünüz, paranız artabilir. <clears throat> Çok pardon, birikimleriniz artabilir bu yıl içerisinde. Güzel çıkmış bu da. Şöylece bir bakıyorum. Şurada da bir yine böyle <clears throat> şöyle su aygırı gibi çok güçlü bir şey. Yani ben 2010, 2019 bitirip 2020'ye girdiğinizde böyle hani 2019'da böyle bir karamsarlık içerisinde sıkıntıları attınız ama sanki 2019'u sıkıntılarla birlikte geride bırakıp 2020'ye çok güçlü gireceğinizi hissediyorum bu falda. Böyle yine burada böyle su aygırı gibi bir güçlü bir hayvan figürü çıkmış. Yani 2020'de güçlü olacağınız, mutlu olacağınız, huzurlu olacağınız, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, maddi gelirlerinizin belki de daha çok artacağı, Güzelliklerin yaşanacağı bir yıl ama siz hani bunun için durmayacaksınız da emek vereceksiniz. Zaten emek vermeden bir şeylerin kendiliğinden olmasını beklemek, inşallahlar, maşallah falan, onlar da çok hani çok doğru değil. Tabii ki de kader var, şans var bu hayatta. Bunlar da bir gerçek ama eğer çabalarsanız kaderinizi daha iyiye götürebilirsiniz, şansınızı açabilirsiniz. Bunlar sizin elinizde. Bazı şeyleri beklememek gerekiyor ve siz bu yıl beklemeyeceksiniz. Gücünüzü göstereceksiniz ve öyle yapmaya çalışın. Yani eğitim alanındaysanız çok çalışın, iş yerinde terfi bekliyorsanız emeğinizi verin, karşılığını bekleyin. İlişkiniz daha iyiye gitsin istiyorsanız o ilişkiye emek verin. Emek vermeden bir ilişkinin güzel olması, iyiye gitmesi gerekmiyor. Belki bazen hatalar sizdedir. Onları değiştirebilirsiniz. Hep karşı tarafı suçlamadan biraz empati kurarak ilişkiye yaklaşabilirsiniz. Belki olgunluk dönemi yaşayacaksınız 2020 yılında. O yüzden bu kadar her şeyiniz daha pozitif olacak. Bazen kendimizi değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü biz değişmeden dünyamız değişemiyor maalesef. Önce biz değişeceğiz. Düşüncelerimiz değişecek, davranışlarımız değişecek. Biz pozitif yaklaştıkça, biz enerji dolu yaklaştıkça, ki siz yay burçları inanılmaz enerji dolu insanlarsınız. Eğer o enerjinizi güzel kullanırsanız açamayacağınız kapı yok. Umarım da istediğiniz gibi, gönlünüze göre, hatta düşündüğünüzden çok daha güzel geçirdiniz, çok daha mutlu olduğunuz, çok daha keyifli olduğunuz, istediğinizin her şeyin size kolaylıkla aktığı güzel bir yıl olsun. İnşallah güzel haberler 2020 içerisinde bu falı dinlediğinizde evet bunların bazıları gerçekleşti, gerçekleşmedi diye yorumlar da yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.
Ayrıca sevgili Burç TV takipçileri, burçlarla ilgili aylık yorumlarınız için, kahve falları ya da tarotlarımız için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.